Evet, bu sorumuz için arkadaşlar birisi toplama işlemini, birisi çarpma işlemini, biri de bölme işlemini temsil ediyor. O zaman bakın şuralara çarpı, buralara da toplama sembolü koyacak olursak demek ki kare ve üçgenden birisi çarpma, birisi de toplamadır. Ama hangisinin çarpma, hangisinin toplama olduğunu bilmiyoruz. Çünkü buraya toplama işareti koysak, buraya da çarpma işareti koysak sonuç yine aynı olacaktır. Evet, e, toplama işareti, çar, e, çarpma işaretini karenin yerine koysak üç kere bir üçtür. O zaman yuvarlak işareti yerine de bölme işareti koyalım. O zaman kare işareti yerine çarpma koyarsak üç kere bir üç. Buraya da bölme işareti koyarsak on ikiyi dörde bölersek üç sonuçlar eşit olacaktır. O zaman verdiğimiz verilerin hepsi doğrudur. Kare işlemi çarpma, üçgen işlemi toplama ve yuvarlak işareti de bölme işaretidir. O zaman üçgen işareti yerine toplama, yuvarlak işareti yerine bölme, kare işareti yerine de çarpma alalım. Öncelikle parantezin içlerini yapacağız. dokuz artı altıdan on beş bölü beş kere üç çarpma işlemi olduğu için on beş. on beşi de on beşe bölersek sonuç birdir. Cevap da B şıkkıdır.